Arkadaşlar sekizinci sınıf Arapça kitabından e, üçüncü ünitenin ikinci dersiyle devam ediyoruz dersleri anlatmaya. Ed-dersü thani, ikinci dersimiz nedir? Et-ta'avun, yardımlaşmadır. Peki, Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temim bil hayr. İstemi' dinle, ilel ibaratil atiye. Aşağıdaki ibareleri dinle ve a'idha, ibareleri tekrar et. Sümme ktubha, sonra o ibareleri yaz. Fi defterik, defterine yaz. İkinci dersimiz neymiş? Et-taavun, yardımlaşma. El-müsaade, yardım demek. El-müsaadetu, yardım. Et-taavun, yardımlaşma. Müsaade, yardım. Taavun, yardımlaşma. Er-reca, rica etme. Rica, Türkçe'de kullanıyoruz. Rica, reca ederim deriz ya. El-müsamaha, hoşgörü. Değil, müsamaha. Hani müsamaha gösterme deriz değil mi? Hoş görme. Ee, yanlışı hoş görme. Yani hoş görme derken hani e, insanların yanlış yapabileceğini bilip dolayısıyla e, bağışlama, hoş görme. E, hemen en ufak bir hatada kızmamak, bağırmamak, işte insanlara e, hakaret etmemek. Eşşükru, şükür. İstemi' ilel cümelil atiye. Aşağıdaki cümleleri dinle ve a'idha, onları tekrar et. Sümme, sonra üktübha, onları yaz. Fi defterik, defterine yaz. Eta, geldi, tıflun, bir çocuk. Niçin? Liyusaide, yardım etmek için. Er-racule, adama. Bir çocuk adama yardım etmek için ne yaptı? Eta, geldi. Kâme er-racül, kâme ilah. Ne yaptı? Yöneldi. Er-racül, adam, ileyhi, ona doğru gitti. Ve şekerahu, ve ona teşekkür etti. Yani kendisine yardım etmek isteyen çocuğa doğru. Kâme normalde ayağa kalktı ama ila harfi ceriyle. B olsa yaptı anlamı oluyor. İla harfi ceriyle kullandığı zaman. Arapçada bazı fiiller var arkadaşlar. Ee, bir harfi cerle kullandığı zaman anlamı değişebiliyor. Yani Türkçemizdeki birleşik isim gibi düşünün. Yani e, çanak dediğimiz zaman ayrı bir şeydir ama e, Çanakkale dediğimiz zaman şehir ismi. Burada da yani, yani teşbihte hata olmasın. Kame ayağa kalktı demek ama ila harfi cerle kullanıldığı zaman işte o tarafa yöneldi. Kâmer racul ileyhi, ona doğru gitti. Ve şekerahu, ve ona teşekkür etti. Yuavinuhu, ona yardım ediyor. Kim? Ba'du rical. Bazı adamlar ona yardım ediyor. Yuavinuhu.
Nahnu biz bitta'avun yardımlaşma ile nekûnü oluruz. Ceseden vahiden bir beden oluruz. Nahnu biz bitta'avuni yardımlaşma ile nekûnü oluruz. Ceseden vahiden bir bütün, bir beden, tek bir vücut oluruz. Ene ben uhibbu seviyorum el müsaade yardım yapmayı, yardımı kesiran çok. Ben yardımı çok seviyorum. Yardım yapmayı çok seviyorum. Ercu rica ediyorum minke senden ya üstazi hocam. E, hocam rica etsem hel tusaiduni bana yardım edebilir misiniz? Deriz ya. E, öğretmenim, hocam rica etsem senden rica ediyorum. Hel tusaiduni bana buradaki ni bana tusaidu yardım edebilir misin? Hel burada soru edatımız. İstemi' ilel uniye şarkıyı dinle ve a'idha onu tekrar et. Sümme mektubha sonra onu yaz. Fi defterik defterine yaz. Et-taavun yardımlaşma. Et-taavun. Akbale. Akbale arkadaşlar birçok anlamı olan bir fiildir. Buradaki anlamıyla benim zannımca herhalde başladı anlamı. Müzari fiille kullanıldığı zaman başladı anlamına geliyor. Racülün bir adam başladı yazravu ekmeye şeceratan bir ağaç dikmeye, ekmeye başladı. Ağaç için dikme diyelim. Bir ağaç dikmeye başladı. Ee, evet. Bir ağaç dikmeye başladı. Nasıl ağaç? Tenşuru zillen gölgesi yayılan, tuhti semereten meyve veren, meyve verecek ve gölge yayacak olan bir ağaç dikmeye başladı. Veya bir ağaç dikmeye yöneldi. Yani kendisi bir ağaç dikmeyi murat etti. Ona doğru e, yöneldi. Feeta geldi tıflın bir çocuk liyusaidehu o adama hu zamiri şuradaki racüle dönüyor. O adama yardım etmek için yöneldi. Yardım etmeye e, için geldi. Feeta. Buradaki fe hani cümlenin devam ettiğini gösteriyor. Yani adam bir ağaç dikmeye başladı. Bunu görünce bir çocuk feeta hemen geldi bir çocuk liyusaidehu ona yardım etmek için. Kamer racul ileyhi adam ona doğru çocuğa doğru gitti. Ve şekerahu ve ona teşekkür etti.
Ve huna burada raculun bir adam yebni dikiyor daren. Burada da da diyor bir adam dar ev demek. Bir ev inşa ediyor, bina ediyor. Ya'melu çalışıyor fiha orada leylen ve nehar. Leylen nehar gece gündüz. Gece gündüz o evi inşa etmek için çalışıyor inşa etmede ve yuavinuhu ona yardım ediyor. Ba'du rical bazı adamlar ona yardımcı oluyor. Ve leha onun için yebnune ne yapıyor? İnşa ediyorlar. El esvar duvarları e, inşa ediyorlar, bina ediyorlar. Ce'alu kıldılar fiha orada bir kete ma bir su e, birke birikinti arkadaşlar. Su birikintisi e, yaptılar. E, zera'uha o birinki, e, birikintide artık su şeyinde e, ektiler. Ezharan çiçekler atıreten, evet, kokulu çiçekler ektiler. O su birikintisinde de kokulu çiçekler ektiler. Ecib anil esile hasebel une şarkıya göre soruları cevapla. Limaza etat tıflü? Çocuk niçin geldi? Bu soruları cevaplayalım bakalım. Limaza niçin etat tıflü? Cevap vereceğimiz zaman soru edatını atıyoruz arkadaşlar. Eta geldi. Et tıflü çocuk niçin? Li yusaide yardım etmek için kime? Er-racule. Bakın orada li yusaidehu zamiri kullanmıştır racül kelimesinin yerine. Biz zamir demeyelim de li yusaide yardım etmek için er-racule adama yardım etmek için geldi. Mâzâ yebni racül adam neyi bina ediyor? Yebni er-racül adam bina ediyor. Neyi? Daran bir ev bina ediyor, inşa ediyor. Meta ya'melur racül adam ne zaman çalışıyor? Ya'melu çalışıyor. Er-racül adam ne zaman? E, sabahan ve mesaen. Sabah akşam diyebiliriz. Sabahan ve mesaen. Sabahan ve mesaen. Sabah akşam. Ama orada ne demiş? Leylen gece, neharan gece gündüz. Evet, sabah akşam, leylen neharan e, gece gündüz.
Dördüncü soru. Men yuavinur racul. Men kim? Men kim? Yuavinu yardım ediyor. Er racule adama. Soru edatını atıyoruz cevapta. Yuavinu yardım ediyor. Kime? Er racule adama. Kim yardım ediyor? Ba'du rical. Ba'du ricalin. Bazı adamlar. Bazı veya ba'dun nas. Ba'dun nas. Bazı insanlar. Ba'dun nas. Bazı insanlar, bazı adamlar yardım ediyor. Yuavinu fiilinin faili buradaki ba'd kelimesi arkadaşlar. Bazı adamlar. Evet. Kame harfi ceri bi harfi ceri ile e, harfi ceri demişim. Kame fiili bi harfi ceri ile kullanıldığı zaman yapma anlamı veriyoruz. Mesela kame bir müsabaka, yarışma yaptı. Ama burada emir olarak getiriyor. Kum yap bir müsabakatin, bir yarışma yap. Hasebet ta'limat, e, talimatlara göre el ati, aşağıdaki talimatlara, yönergelere göre bir yarışma yap. Evet. Kame bi. Havilu çalışın. En tugannu söyleme el ugniye şarkı es-sabık. Yukarıdaki şarkıyı söylemeye çalışın. Bir şeklin ceyyidin. Güzel bir şekilde söylemeye çalışın. Sümme sonra kevvünü oluşturun. Ferikayn iki takım ma'astikaikum arkadaşlarınızla beraber ferikayn iki takım. Bakın ferik, şuradaki ferik bir demek. Sondaki y ve nun onu iki anlamı katıyor. İki takımı oluşturun. Ee, vel yuganne. Evet, vel yuganni. Ganne yuganni. Evet. Ee, vel yuganni söylesinler. El ferikul evvel. Birinci takım söylesin. Ve ba'dehu daha sonra el ferikus thani ikinci takım söylesin. Birinci takım yani şarkı söylesin. Buradaki lam cezim yapıyor arkadaşlar. Ee, önce birinci takım sonra ikinci takım söylesin. Ve ahiren sonunda da ayyinu belirleyin. El ferikal faiz neyi belirleyin? Kazanan takımı belirleyin. Ellezi öyle ki ganna söyledi bir şeklin ecmel daha güzel söyleyen, daha güzel şarkı söyleyen e, ikinci şey e, daha güzel şarkı söyleyen kazanan takımı belirleyin.
Evet. İstemi' ilel aye. İstemiye dinle, ilel ayetil kerim. Ayet-i kerimeyi dinle. Vel hadis-i şerif. Hadis-i şerifi dinle. Ve a'idhuma. O ikisini tekrar et. Tüm mektubha sonra yaz. Fi defterik defterine yaz. Bismillahirrahmanirrahim. Teavenu yardımlaşın alel birri iyilik ve takva takvada yardımlaşın. Ve la teavenu yardımlaşmayın, birlikte olmayın alel ismi vel udvan düşmanlık, e, isim günah, udvan düşmanlık, günah ve düşmanlıkta yardımlaşmayın. Vettekullah Allah'tan korkun. E, İnnallâhe muhakkak Hazreti Allah şedidül ikab, evet azabı şiddetli olandır. Yani herhangi birisi bize geldi, bir yardım istedi ama bu istediği yardım e, herhangi bir e, birisine artık e, zarar verme, zalimlik yapma, zulmetme gibi bir şeyse bu hususlarda diyor sakın e, yardımlık yardımlaşmayın. Veya birisi bize geldi, günah için bir şey istedi. Bir günah hususunda bir yardım istedi. Günaha ulaşma hususunda. İşte o durumlarda yardımlaşmayın diyor. Allah'tan korkun diyor. Evet. Çünkü maalesef bazen e, biz bazı şeylerin doğru ve yanlışlığına bakmıyoruz arkadaşlar. Sevdiğimiz kişiler istediği zaman işte hayır diyemiyoruz. Aslında hayır demeyi bilmemiz lazım, diyebilmek lazım. Hayır, ben bunu yapmam, bu uygun değildir. İnne zillel mümin, müminin gölgesi yevmel kıyame, kıyamet günü müminin gölgesi nedir? Sadakatuhu, onun sadakasıdır. Sad- kişinin sadakası, müminin sad- vermiş olduğu sadaka kıyamet günü onun gölgesidir. Bu anlamda. İstemi' alel ibaratil ati, aşağıdaki ibareleri dinle. Ve a'idha, tekrar et, sümme sonra sil, eşleştir, beyne suver, resimlerle, vel ibarat, ibareleri, kema fil misal, örnekteki gibi. Evet, ifadelere bakalım. Müsaadetül müsinnin, yaşlılara yardım etme. Bir numara. Yaşlılara yardım etme. Müsaadetül etfal, çocuklara yardım etme. Bu da üç numara. Çocuklara yardım etme. Müsaadetün nazihin. Evet. Müsaadetün nazihin. Onu bir bakayım arkadaşlar. Nazih.
Evet, gö- göçmen arkadaşlar. Göçmen, gurbetçi. Göçmen, evet. Müsaadetun nazihin. Göçmenlere yardımcı olun. Göçmenlere. Herhalde şu dört numara değil mi? Göçmenler. Bunu kastediyor. Ee, ve müsaadetül menkubin. Menkub arkadaşlar e, afetzede. Müsaadetül menkubin afetzedelere, depremzedelere, e, bunlara yardımcı olun. Afetzede, e, zarar görmüş olan. Müsaadetul hayvanat, hayvanlara yardımcı olun. Bu da beş numara. Müsaade, yardım. Hayvanlara yardım, afetzedelere yardım, göçmenlere, gurbetçilere. Tabi burada laci'i ile arasında bir fark var. Laci'in sığınmacı demek. Laci, lece'e sığındı. Laci'in sığınmacı. Sığınmacılara yardım ayrı bir şey. Göçmenler ayrı bir şey. Göçmen hani e, yolculuk amaçlı göçmen olabilir bir ülkeden başka bir ülkeye. E, herhangi bir sebep olmaksızın ziyaret amaçlı ama e, sığınmacı öyle değil. Mecbur kaldığı için başka bir ülkeye sığınmak zorunda kalıyor. O yüzden nazihin demiş yani. Laci'in sığınmacı, nazihin göçmen. Evet, müsaadetul etfal çocuklara yardım, müsaadetul müsinnin yaşlılara yardım. İl'ab oyna, lu'beten bir oyun, hasebet talimatil ati. Aşağıdaki talimatlara göre, yönergelere, bildirimlere göre bir oyun oyna. Huz al küreten bir top al. Bir top al. İmle doldur el feragatil ati aşağıdaki boşluğu hasebet temrinis sabık yukarıdaki alıştırmaya göre kema fil misali iki örnekteki gibi sümmekrahuma sonra onları oku diyor. Ene ben uhibbu seviyorum müsaadetel müsinnin yaşlılara yardımı seviyorum. Ben yaşlılara yardımı seviyorum. İrmi at el kurete topu ila sadikin arkadaş arkadaşa liyubeddil değiştirmesi için hadil cümle bu cümleyi bir cümletin uhra sondaki cümle ile değiştirmesi için topu at. Yani diyor ki arkadaş bu topu almıştı buna atıyor. Bu sefer ana uhibbu musaadetel atfal. Kendisi ne demişti? Musaadetel müsinnin. Ben yaşlılara yardımı seviyorum. O da diyor ki ene uhibbu ben seviyorum. Musaadetel etfal çocuklara yardımı seviyorum.
Evet. Müsaadetül menkubin, afetzedelere yardım. Müsaadetül etfal, çocuklara yardım. Müsaadetül müsinnin, yaşlılara yardım. Müsaadetül hayvanat, hayvanlara yardım. Müsaadetül nazihin, göçmenlere yardım. Peki bunları da siz eşleştirirsiniz arkadaşlar. Anlamını verdik zaten. Üktüb yaz, nassan kasir, kısa bir metin yaz. Anit taavun, yardımlaşma hakkında, müstainen bit temarini sabika, yukarıdaki alıştırmalardan yardım alarak. Ene uhibbu müsaadetel müsinnin daimen. Ben daima yaşlılara yardım etmeyi seviyorum. Evet. Yecibu ala kulli insan veya kulli nas. Yecibu ala kulli nas. Her insana gerekir ne? En yusaide, yardım etmesi. Kime? E, ilel ahar. Bir diğerine, değil mi? Veya e, yecibu aleyna, bize gerekir en nusaide, yardım etmemiz, e, ba'denel baz, birbirimize yardım etmemiz gerekir. Veya et-taavunu, yardımlaşma, et-taavun, yardımlaşma nedir? E, muhimmun, önemlidir fi hayatına, hayatımızda. Veya et-taavunu, yardımlaşma, e, evet, yaldariru, zorunludur, gereklidir. E, nerede? Mesela beynel beynel insan, insanlar, beynen nas, insanlar arasında gerekli olan bir şeydir. Peki arkadaşlar, ikinci dersimizi de burada bitirmiş olduk. Üçüncü dersle devam edeceğiz İnşallah. Ee, üçüncü derste görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Çalışmalarınızda kolaylıklar diliyorum.